Merhabalar. Bugün sizlere NX'te yazmış olduğumuz bir makro sayesinde parçamızda bulunan tüm delikleri nasıl tek bir tuşla gruplandıracağımızdan bahsedeceğim. Bu parça üzerinde gördüğünüz gibi farklı tezgah yönlerinde düz delik, faturalı delik, havşa başlı delik ve dişli deliğimiz var. Ve bunlardan da gördüğünüz gibi farklı direction'larda da var. Normalde biz bunları gruplandırırken ne yapıyoruz? Buradaki Machine Feature Navigator'a geliyoruz ve buradaki kısma sağ tık Find Feature diyoruz. Daha sonrasında search metodumuz Workpiece'teyken Steps işaretli olmak kaydıyla Find Feature'a bir kez tıklıyoruz. Ve bu noktada tüm feature'larımı, tüm deliklerimi buldu. Kırmızı ile işaretledi gördüğünüz gibi ve OK deyip çıkıyorum. Daha sonrasında yine bu kısma sağ tık Group Features diyorum. Ve burada da bulmuş olduğu tüm bu feature'ları, unsurları ne yapmasını istiyorum? Machining Axis Direction'a dikkat ederek, yani tezgah yönüne dikkat ederek gruplandırmasını istiyorum. Ve Create Feature Groups'a bir kere daha tıklıyorum. OK deyip çıkıyorum. Bu noktada Operation Navigator'a geldiğimde gördüğünüz gibi delikleri gruplandırdığını görüyorum. Fakat burada dikkat etmemiz gereken nokta sadece Z yönündeki delikleri gruplandırdı. Diğerlerini gruplandırmadı. Bunun sebebi ise MCS Mill'in Tool Axis'i Z of MCS'te. Bunu All Axis'e çekersek hepsini ne yapabiliriz? Gruplandırabiliriz. Ama biz şimdi bunu tek tıkla nasıl yapabiliriz? Onu konuşalım. O yüzden bu kısmı siliyorum. Ve geldim burayı da siliyorum. Herhangi bir işlem yapmamış gibi eski haline getiriyorum. Yine bakın burada yapmam gereken tek şey, dediğim gibi burada bir makro yazdık. Otomatik delik gruplandırma. Parçanızda bulunan delikleri otomatik olarak gruplandırmanıza yardımcı oluyor bu komut. Bu noktada komuta bir kere tıklamamla beraber az önce yapmış olduğumuz işlemleri gördüğünüz gibi tek bir tıkla ne yaptı? Halletti. Dediğim gibi eğer bunları da yakalatmasını istiyorsak yine temizleyelim. Ve ne yapacağız? MCS'te All Axis'i seçeceğiz. Geldim MCS'e çift tık. Tool Axis'imi All Axis yaptım. Onayladım. Yine otomatik delik gruplandırma makroma tıklıyorum. Tüm deliklerimi tekrar tespit etti. Operation Navigator'a geri döndüğümde gördüğünüz gibi tüm delikleri ne yaptı? Burada gruplandırdı. Neye göre gruplandırdı? Çaplarına göre. Yine üzerine geldiğimizde bakın. Çap 5, derinlik 100.
Burada bakın faturalı deliklerde 2 adet derinlik oluyor. Çap 10, derinlik 1 50, derinlik 2 de 53 olarak gözükmekte. Şimdi bu noktada bir de şuna dikkat edelim. Bakın burada havşavaşlı delikle düz deliği ne yaptı? Yani basit deliği ne yaptı? Aynı gruba attı. Şimdi bunun sebebi ne? Çünkü çapları aynı. Yani buradaki çap da kaçmış bakalım. Çap 10. Bunun da çapı 10. Bu noktada bunu operasyon eklerken peki nasıl yapacağız? Bakın buraya dikkat edelim. Hole making'e geldim. Bir drill operasyonu ekleyeceğim. Buradaki uyarıyı dikkate almıyorum. Takım oluşturmayacağım. Takım oluşturmadığım için bu hatayı veriyor. Bakın Specify Feature Geometry'ye geldiğimizde bakın iki deliği de yakaladığını gösteriyor. Dilerseniz siz bakın burada bunu yakaladı. İkinci iteme geldim. Burada bunu yakaladı. Hayır, ben önce chamfer'ı işlemek istiyorum. Daha sonra face cylinder 1'i işlemek istiyorum tarzında bir seçim ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Bu sayede aynı deliğe iki farklı operasyonla tanıtabilirsiniz. Şimdi gelelim bu makromuzun nasıl çalıştığına ve siz de bunu nasıl NX'de komut haline getirebileceğinize. Yine geldim. Burayı temizleyelim. Sıfırdan bir komut oluşturalım sizlerle. Öncesinde ama komutumu bir de bu parça üzerinde deneyelim ve gerçekten ne kadar kolaylaştırdığını işin göstermek istiyorum. Bu noktada bu parçada bakın workpiece tanıtılı olmak zorunda ama bir kütüğe tanıtma ihtiyacımız yok. Fakat tanıtılıysa da kütüğümüz bu bir sorun teşkil etmiyor. Bunu göstermek adına bakın bu parçada parça kütük tanımlı, otomatik delik gruplandırmayı tıklamamla beraber analizini yapıyor, tüm paketleri buluyor ve gördüğünüz gibi geldi buraya, hepsini ne yaptı? Attı. Şöyle bakabilirsiniz. Yine üzerine geldiğinizde derinlik ve çap bilgilerini de görebileceksiniz. Şimdi gelelim üçgen yazılım delik makro parçamızda. Burada bunu nasıl yazmış olduğumuz makroyu nasıl bu şekilde komut haline getirebileceğinize. Bu işlem çok basit. Burada ister Home tabına ister geometri tabına gelebilirsiniz. Kontrol 1 veya sağ tık Customize'da, bakın şöyle sağ tık Customize'da da erişebilirsiniz. Bunu kaldıralım. Baştan oluşturalım. Burada ister dediğim gibi geometri tabına ister Home tabına Commands'dayken New item'e geliyoruz. Ve New User Command'ı sürükle bırak yöntemiyle istediğiniz yere bırakabilirsiniz. İsterseniz dediğim gibi Home tabına da bırakabiliriz bunu. Burada kalsın. Daha sonra sağ tıka tekrar geldim. İşte isim istiyor benden. Oto delik gruplandırma yazdım.
Burada ikonunu değiştirebiliriz. İkonu anahtar ikonu olsun bu sefer de. Geldim böyle. Yine sağ tıka tıkladım. Bu noktada en önemli kısım Edit Action kısmına gelmek. Edit Action'a geldim. <clears throat> Bakın burası <clears throat> Type kısmı Journal File'da. Bunu makroya çekiyorum. Daha sonra Enter an Action or Use Browse'da Browse'a tıklayıp bizim açıklamalar kısmında size vereceğim üçgen yazılım delik makro uzantılı makroyu buraya tanıtıyorsunuz. Browse kısmında. Daha sonrasında komutun üzerine geldiğinizde altta yazmasını istediğiniz kısmı buraya ekliyorsunuz. İşte otomatik delik gruplandırma yapar yazalım. Ve onaylayıp close deyip çıktım. Gördüğünüz gibi komutun üzerine geldiğimde komutun ismini ve aşağıdaki açıklamasını görüyorum. Ve yine komuta tıklamamla beraber yapmış olduğu işlem gördüğünüz gibi aynı işlem oluyor. Şimdi de eğer birden fazla parçam varsa bu noktada nasıl bir uygulama yapacağını gösterelim. Yine gelelim burayı temizleyelim. Yine Machine Feature Navigator'ı da temizliyorum. Shift'e basılı tutup hepsini seçtim ve Delete'de burayı da temizledim. Daha sonra yapmam gereken ne? Tools tabında Move Object ile bunu çoğaltacağım. Tıkladım. Copy Original'dayken şöyle sağa doğru biraz uzatalım. Bu parçamdan iki tane elde etmiş oldum. Şimdi bu noktada yapmam gereken şey ne? Create Geometry'ye gelip bir workpiece tanımlaması daha yapmak. Workpiece'e tıkladım. Onayladım. Parçam hangisi? Bu bakın. Onayladım. Bir de buna kütük tanıtalım. Diğerine de tanıtmamış olalım. İkisinde farklı farklı olsun. Şimdi bu noktada bunu da MCS Mill'in altına alalım. Gördüğünüz gibi. Ve yine yazmış olduğumuz makroyu tıklamamla beraber bakın yaptığı işlem iki parçada da bulunan delikleri gruplandırmak olacaktır. Yani bir programınızda iki farklı workpiece varsa da iki gruptaki delikleri de ne yapar? Tespit eder. Bu noktada istemiyorsanız da ikinci gruptakini yine toplu bir seçim yapıp silmek çok da kolay olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.